Nazlıcan neredesin? Gel kızım gel. Ne yapıyorsun Nazlıcan? Ne yapıyorsun kızım? Ne oldu? Bak burada bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bak Nazlıcan var burada. Nazlıcan. Bak bakayım bana. Hop.
Oh. Bye bye, Pop. Bye bye, Piz. See you soon.
Nazlıcan. Anne nereye gitti kızım? Nerede anne? Anne nerede? Hani anne?
Anne gitti.
Nereye gitti anne? Nereye gitti anne? Ali Mert nerede? Hani Ali Mert? Ali Mert nerede?
Anne.
Çağır Ali Mert de abi de. Ali Mert de çok akıllı. Bu sene pek ilk dönemi pek iyi getirdi. Nazcan da her iki elinde kullanıyor kalem yazı yazarken. O da çalışkan olacak inşallah ileride. Ali Mert'e de güveniyorum, Nazcan'a da güveniyorum. İkisi de başarılı olacak diyorum. Nazcan ne yapıyorsun bebeğim? Ne oynuyorsun?
Mağara.
Mario mu oynuyorsun?
Mayra. Senin yeni aldığın mayralar.
Güzel mi onlar?
Hı?
Güzel mi? Nazcan'ın yaş günü iki yaşına giriyor. Bugün günlerden pazar. Ee, Zehriban şimdi mumları yakıyor. Mumlar nerede Zehriban? Mumları göremedim ben.
Nazcan yaş günü için havai fişek
Evet.
Ben ama ben yapayım.
atılıyor.
Evet, bu akşam e, Rakkas Bar'dan da e, havai fişek atıyorlar. Nazcan'ın yaş gününden dolayı onların da haberleri var.
İyi ki doğdun Nazlı. Nazlı üfle. Üf yap Nazlı. Almer sen yap.
Nazcan, Nazlıcan, Nazlı.
Doğdun Nazlı.
Üf yap, üf yap hadi.
Yap Nazlı.
Üfle, üfle. Söndür çabuk.
Doğdun, iyi ki doğdun.
Nazlı. İyi ki doğdun Nazlı.